Arkadaşlar, bugün size Roblox'un nasıl açılacağını göstereceğim. Bu arada benim cihazım Android ama bence Apple'larda da açılır. Sonrasında 3 tane uygulama kullanacağım. Bir tanesini silebildim ama ikisini, yani şu ikisini silemiyorum. Çünkü benim şifre unutma alışkanlığım var ve unuttum ben yine şifremi. Her neyse, ilk önce Google'a giriyoruz ve arama kısmına Aptoide APK yazıyoruz. Yazıp göstereceğim. Gördüğünüz gibi bunu yazıyoruz. Sonrasında aratıyoruz. Bu arada arkadaş, ay kalem kapatmamışım. Bu arada arkadaşlar çok hastayım. O yüzden <laughs> sesim bu şekilde çıkıyor. Lütfen kusura bakmayın. Sizi bekletmek istemedim. O yüzden çekiyorum. Bu iki tane şey çıkıyor Aptoide ile alakalı. Ama biz şu ikinciyi yükleyeceğiz arkadaşlar. Birinciyi ellemeyin lütfen. Roblox Android için APK indirme Aptoide. Bunu yüklüyoruz. Yani tıklıyoruz en azından. Şimdi pardon. Evet. Bu şekilde bir ana sayfa geliyor. Zaten şu altta Roblox gözüküyor ama yine de size gözükmezse, pardon, şu oyunların kısmında bir tane arama yeri var. Oraya tıklıyoruz ve buraya Roblox yazıyoruz. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Sizde burada yüklü olacak yani muhtemelen. Bunu Roblox'u yüklüyoruz ama bu şekilde açılmıyor. Bir dakika. Gördüğünüz gibi bağlantı hatası veriyor. Bu yüzden çıkıyoruz ve Play Store'a giriyoruz. Buraya Super VPN yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada çıkıyor VPN Super diye. Tam adı VPN Super Unlimited Proxy. Ama siz VPN Super ya da Super VPN yazarsanız da çıkar. Bunu yüklüyoruz. Evet, yüklendi. Şimdi bunu açıyoruz ve böyle premium üyelik için para istiyor. Ama premium olmadan da bağlanabiliyorsunuz. Bu yüzden premium üyeliği atlıyorsunuz. Yani normalde uygulama paralı değil. Premium'a çarp basarsanız her şey okey olur. Şimdi burada büyük bir tane buton var. Buna basıyoruz. Buradan izinler falan çıkıyor. Bunların hepsine, pardon, bunların hepsine izin ver diyoruz. Buna da tamam diyoruz. Ve sonrasında gördüğünüz gibi bağlanıyoruz. Bağlanmayı bitirmek istediğinizde de buradan bağlantıyı kes diyebilirsiniz. Ben şimdi bağlanıyorum. Bu arada bence yani işiniz bittiğinde kapatmayı unutmayın. Yani bilgileriniz çalınmaz da önlem olarak bence kapatmayı unutmayın. Şimdi tekrardan Roblox'a girdiğimizde gördüğünüz gibi açılıyor. Bazen bağlandığınız halde açılmayabilir. Ondan öyle bir şey olursa da böyle sayfanızı yeniliyorsunuz hepsine. Ve sonrasında tekrar girdiğinizde her türlü açılıyor. Sadece küçük bir sorun var. Robux alamıyoruz maalesef. Oyun içinde de bir şeyleri alamıyoruz. Hata veriyor. Gördüğünüz gibi yani Robux'lu şeyleri alamıyoruz ya da paralı şeyleri alamıyoruz. Hata veriyor. Ama marketten alabiliyoruz yani. O sorun değil. Ama bence o kadar sorun değil yani. En azından ben sorun etmiyorum çok özlediğim için. Her neyse, bu şekildeydi arkadaşlar.